Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Niyazi Göger, esnaf ve sanatkarları koronavirüsüyle mücadele kapsamında devletin aldığı önlemler ve yayınlanan genelgelere riayet etmeleri konusunda uyardı. Çin'in Wuhan kentinde başlayarak tüm dünyayı tehdit etmeye devam eden ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak nitelendirilen koronavirüs salgınından vatandaşları korumak ve salgının yayılmasını engellemek amacıyla hükümet yetkilileri ve ilgili bakanlıklarca önlemler alınmaya devam ediyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Niyazi Göger, esnaf ve sanatkarları hükümetimiz, Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı tarafından alınan önlemler ve yayınlanan genelgelere harfiyen riayet etmeleri konusunda önemli uyardı. Virüs salgını sorununun küresel ancak mücadelenin ulusal olduğunu dile getiren Birlik Başkanı Niyazi Göger, dünyadaki tabloya baktığınız zaman hükümetimiz ve ilgili bakanlıklarımızın şu ana kadar ülkemizde aldığı tedbirlerin son derece etkili olduğunu, netice verdiğini görüyoruz. Koronavirüsüyle mücadelede çalışmalar büyük bir titizlikle sürdürülürken hükümetimizce alınan önlemlerin tam anlamıyla etkisini göstermesi için bizler de üzerimize düşen görevleri eksiksiz yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Bu nedenle esnaf ve sanatkarlarımızdan alınan önlemler ve bakanlıklarımızın valiliğimiz aracılığıyla yayımladığı genelgelere harfi harfine riayet etmeleri konusunda hassasiyet bekliyoruz. İnanıyorum ki devlet ve millet olarak bu süreci el birliğiyle rehavete ve paniğe kapılmadan birlikte atlatacağız ifadelerini kullandı.